Merhaba, Profesör Doktor Emin Kafkas, hareket ve antrenman bilimleri uzmanıyım. Bu hafta YouTube videosunda son yıllarda en fazla konuşulan başlıklar arasında olan atletik performans gelişimi için kullanılabilecek antrenman modelleri hakkında konuşacağız. Bugünün bilimsel çalışmaları büyük oranda atletik performansta kullanılan antrenman yöntemlerinin verimliliğiyle ilişkilendirilmiştir. Bu noktada benim de dikkatimi çeken en önemli konulardan bir tanesi özellikle atletik performans gelişimi noktasında tercih edilen antrenman içeriklerinin verimsizliği, hatta sporcu yaralanmasını teşvik edebilecek antrenman içeriklerine yer verilmesi son derece önemli sorunlardan bir tanesidir. Peki burada yapılması gereken ya da dikkat edilmesi gereken en temel nokta nedir? Bugüne kadar edindiğim teorik ve pratik temeldeki kazanımlar bana atletik performans gelişimi özelinde dikkat edilmesi gereken en önemli noktanın branşın ve sporcunun ihtiyacına özgü antrenman içeriklerinin hazırlanması gerektiğini göstermektedir. Esasında şunu söylemeye çalışıyorum. Atletik performans gelişimi noktasında dikkat edilmesi gereken basic düzeydeki bilgi, sportif branşın gerekliliğine özgü ve sporcunun ihtiyaçlarının antrene edildiği antrenman içeriklerinin oluşturulması son derece kritik olacaktır. Tam bu noktada uyarmam gereken en önemli başlıklardan bir tanesi de ister takım sporlarıyla uğraşan, ister bireysel sporlarla uğraşan sporcular olsun, geleneksel direnç antrenmanı ya da vücut geliştirme antrenmanı yaparak kendi branşlarındaki performanslarını geliştirme niyeti içinde olmaları son derece bana göre yanlış bir yaklaşımdır. Şimdi birileri şunu söyleyebilir: biz geleneksel direnç antrenmanı yaparak ya da vücut geliştirme antrenmanı yaparak performansımızı geliştirdik diyebilir. Buna itiraz etmeyeceğim ama bu gelişim sizin için ne kadar optimaldi ya da risk düzeyinizi ne kadar minimize ettiniz? Buraları bilemeyeceğiniz için yapmış olduğunuz antrenman rutininin sizin için verimli olup olmadığına karar vermeniz neredeyse imkansızdır. Bu bağlamda bilimsel temelde sporcu popülasyonları için uygulanması gereken antrenman içeriklerinin büyük oranda branşa özgü bir şekilde kuvvet ve güç performansını geliştirebilecek antrenman içeriklerine yer verilmesi gerektiği kanısı oldukça hakimdir. Bu noktada konuyu daha iyi anlayabilmeniz için atletik performans gelişimini hedefleyen bazı direnç egzersiz örneklerine de yer veriyorum. Paylaşmış olduğum bu egzersiz kalıplarını branşınıza ve ihtiyaçlarınıza özgü bir şekilde çeşitlendirerek kullanabilirsiniz. Video ile ilgili düşüncelerinizi de lütfen yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Unutmayın, egzersiz bir bilim dalıdır. Boş zaman etkinliği değildir.